Doğru zamanda çim ekimi yapmak, göz alıcı bir yeşil çim elde etmek için son derece önemlidir. Çim ekimi için en iyi zaman, toprak sıcaklığının ideal düzeylere ulaştığı ilkbahar ve sonbahar aylarıdır. Bu dönemlerde toprak daha nemli ve daha sıcaktır. Çim tohumlarının hızla büyümesi ve kök salması için ideal koşulları sağlar. Çim ekerken dikkate almanız gereken bir diğer faktör de hava koşullarıdır. Çim tohumlarının çimlenmesi için düzenli olarak sulama yapmanız gerektiğinden, çim ekmek için daha serin ve yağışlı bir dönem tercih etmek mantıklıdır. Fazla sıcak veya kurak bir dönemde çim ekimi yaparsanız, tohumlar susuz kalabilir ve çimlenme süreci gecikebilir. Çim ekerken toprak hazırlığı da önemlidir. İlk olarak, toprağı temizlemek ve düzgün bir şekilde tesviye etmek gerekir. Sonra toprağı havalandırmak ve uygun miktarda organik madde eklemek faydalı olacaktır. Bu, çimlerin köklerinin daha iyi beslenmesini ve toprağın su tutma kapasitesini iyi artırmasını sağlar. Çim tohumlarını ekerken, tohumları yüzeyde yaymaktan kaçının. Bunun yerine tohumları hafifçe bastırarak toprağın birkaç milimetre altına gömün. Tohumları ektikten sonra, toprağı nemli tutmak için düzenli olarak sulama yapmanız önemlidir. İlk 2 hafta boyunca toprak sürekli nemli olmalıdır. Tüm bu adımları takip ederek, çim ekimi için en iyi zamanı ve doğru tekniği kullanarak, sağlıklı ve göz alıcı bir çim elde edebilirsiniz. Unutmayın, çim bakımı düzenli sulama, yabancı ot kontrolü ve düzenli biçimleme gibi süreçleri gerektirir. Bunları düzenli olarak yaparak çiminizin sağlıklı ve canlı kalmasını sağlayabilirsiniz. Çim tipi seçimi. Çim ekimine karar verildikten sonra, doğru çim tipini seçmek önemlidir. Farklı çim türleri farklı iklim koşullarına ve kullanım amaçlarına uygun olabilir. Aşağıda yaygın olarak kullanılan çeşitli çim tiplerini bulabilirsiniz. Çim türü özellikler, kullanım alanları. Bermuda çimi yaz aylarında çok iyi ve dayanıklı bir çim türüdür. Hızlı büyür ve sıcak, güneşli bölgelerde iyi performans gösterir. Genellikle spor sahaları ve parklar gibi yoğun kullanılan alanlar için uygundur. Çok yıllık çimler uzun süreli kullanım için ideal olan dayanıklı ve düşük bakım gerektiren çim türleridir. Kısmi gölgede bile iyi performans gösterebilir. Ev bahçeleri, golf sahaları ve ticari alanlar gibi geniş çeşitlilikteki kullanım alanları için uygundur. Çimi soğuk hava koşullarında iyi performans gösteren ve hızlı büyüme yeteneğine sahip olan bir çim türüdür. Kuru bölgelerde ve yarı kurak iklimlerde de yetiştirilebilir. Ev bahçeleri, parklar, yol kenarları ve sportif alanlar için uygundur. Fisya çimi orta derecede gölgeye dayanıklı ve düşük bakım gerektiren çim türüdür. Mevsimsel olarak çim rengini korur. Ev bahçeleri ve parklar gibi gölgeli ve serin bölgeler için uygundur. Doğru çim tipini seçmek, çim ekimi sürecinde başarılı bir başlangıç yapmanıza yardımcı olacaktır. Çim tipi seçimi, iklim koşullarına, kullanım amaçlarına ve tercihlerinize bağlı olarak değişebilir. Dördüncü ekim teknikleri. Çim ekmek için kullanılan farklı teknikler vardır. Hangi tekniği kullanmanız gerektiği, toprak tipinize, çim tipinize ve kişisel tercihlerinize bağlı olacaktır. İşte bazı yaygın çim ekim teknikleri. Elle ekim. Çim tohumlarını elle, dikkatlice seçilen alanlara ekmek için en basit yöntemdir. Bu yöntemle ince bir tabaka şeklinde çim ekimi yapabilirsiniz. Tepeden ekim. Çim tohumlarını belirli bir yükseklikten serpiştirerek ekme yöntemidir. Bu yöntemle tohumlar daha eşit ve düzgün bir şekilde dağıtılabilir. Otomatik ekim. Özel bir makine kullanarak çim tohumlarını otomatik olarak ekebilirsiniz. Bu yöntemle daha hızlı ve verimli bir şekilde çim ekimi yapabilirsiniz. Serpmeli ekim. Çim tohumlarını eldeki bir serpme aleti yardımıyla serpiştirerek ekmek için kullanılan bir yöntemdir. Bu yöntem daha büyük alanlarda çim ekimi için uygundur. Ekim tekniklerini belirlerken dikkate almanız gereken faktörler arasında toprak hazırlığı, çim tipi, alanın büyüklüğü ve kişisel tercihleriniz yer alır. Hangi yöntemi seçerseniz seçin, çim ekimi için düzenli sulama ve bakım yapmanız önemlidir. Sulama ve bakım. Çim ekimi sonrası sulama ve bakım süreci oldukça önemlidir. Sulama, tohumların çimlenmesi ve köklerin sağlıklı bir şekilde büyümesi için hayati öneme sahiptir. Aşağıda çimen ekimi sonrası sulama ve bakım adımlarını bulabilirsiniz. Bakım adımları açıklama 1. Sulama zamanı. Çim ekimi sonrasında ilk sulamayı hemen yapmalısınız. Toprak nemini kontrol ederek toprağın yüzeyinin kurumasını engellemelisiniz. İlk sulamayı çim tohumlarının ıslanmasını sağlayacak kadar su ile yapın. Daha sonra her gün düzenli olarak sabah veya akşam saatlerinde sulama yapmalısınız. İkinci sulama miktarı. Çim ekimi sonrası toprak sürekli nemli olmalıdır. Ancak su birikintisi olmamalıdır. Genel olarak günde 2-3 kez su yerine, toprağın derinliğine göre uygun miktarda su vermelisiniz. Sulama miktarını ayarlamak için toprağı düzenli olarak kontrol edin ve gerektiğinde sulama miktarını ayarlayın. Üçüncü sulama tekniği çim ekimi sonrası sulamada, yavaş ve düşük basınçlı bir sulama tekniği tercih edilmelidir. Bu, tohumların yerinden çıkmamasını ve toprağın sıkışmasını engelleyecektir. Sulama esnasında suyun tüm alanı kaplayacak şekilde yayılmasına dikkat edin. Dördüncü ilk yeşillenme. Çim ekimi sonrası tohumların çimlenmesi birkaç hafta sürebilir. İlk yeşillenme gözle görülür hale geldiğinde sulama miktarını azaltabilirsiniz. Ancak toprak hala nemli olmalıdır. Beşinci ot alma ve bakım. Çim ekimi sonrası çimler boyatmaya başladığında ot alma işlemine dikkat etmelisiniz. Çim boyu 5 ila 6 santimetreye ulaştığında ilk kesimi yapabilirsiniz. Kesim sonrası düzenli olarak çimlere sulamalı ve gerektiğinde gübreleme yapmalısınız. Ayrıca çimlere zarar veren haşere ve hastalıklara karşı önlem almalısınız. Çim ekimi sonrası sulama ve bakım adımlarını uygulayarak sağlıklı ve güzel bir çim elde edebilirsiniz. Düzenli sulama ve bakım ile çimleriniz hızla yeşerir ve güçlenir. Bahçenizde keyifli bir ortam oluşturur. 6.
Çim ekim zamanı. Çim ekimi için en uygun zaman, genellikle bahar ve sonbahar aylarıdır. Bu mevsimlerde toprak sıcaklığı ve nem dengeli olduğu için çim tohumlarının hızla filizlenmesi ve kök salması sağlanır. Öncelikle, ekim yapmadan önce toprağın hazır olduğundan emin olmalısınız. Toprağın gevşek, besin açısından zengin ve iyi drene edilmiş olması önemlidir. Toprağı dikkatlice kazıyarak ve gerekirse gübre ekleyerek toprak hazırlığını tamamlayabilirsiniz. Ekim yapacağınız çim tipini seçerken, iklim koşullarına, toprak tipine ve kullanım alanına dikkat etmelisiniz. Örneğin, gölgeye dayanıklı bir çim türü seçmek isterseniz, çimen seçiminde buna uygun olanları tercih etmelisiniz. Çim ekimi yaparken, tohumları düzgün bir şekilde dağıtmak ve toprakla iyi bir şekilde temas etmelerini sağlamak önemlidir. Tohumları rüzgarın savurmasını engellemek için ekim sırasında biraz basınç uygulayabilirsiniz. Ekimden sonra tohumları hafifçe sulayarak nemli tutmanız gerekmektedir. İlk yeşillenme görüldükten sonra, düzenli olarak sulama yaparak çimin sağlıklı ve güçlü bir şekilde büyümesini sağlamalısınız. Çimin bakımı, düzenli olarak sulama, gübreleme ve kesme işlemlerini içerir. Sulama miktarını ihtiyaca göre ayarlamalı, gübrelemeyi belirli aralıklarla yapmalı ve çimi uygun bir yükseklikte kesmelisiniz. Çim ekimi zamanı, doğru tekniklerin kullanıldığı ve düzenli bakımın yapıldığı takdirde başarılı bir sonuç elde etmenizi sağlayacaktır. Unutmayın, çim ekimi sabır ve özen gerektiren bir işlemdir. 11. Sulama sistemi seçimi. Çimin sağlıklı bir şekilde büyümesi için düzenli ve yeterli sulama gereklidir. Sulama sistemi seçimi, bahçenizin büyüklüğüne, iklim koşullarına ve bütçenize bağlı olarak yapılmalıdır. Bahçenizin boyutuna bağlı olarak, basit bir el sulama sistemi veya otomatik bir sulama sistemini tercih edebilirsiniz. El sulama sistemi, hortum veya sulama kepçesi kullanarak suyun bitkiye yönlendirilmesini sağlar. Bu yöntem ekonomik olabilir, ancak zaman açısından daha fazla emek gerektirebilir. Otomatik sulama sistemleri daha verimli ve zaman tasarruflu olabilir. Damla sulama sistemleri, suyun doğrudan bitkiye verilmesini sağlayarak su tasarrufu yapmanıza yardımcı olur. Sisli sulama sistemleri ise su katmanları oluşturarak bitkilerin daha düzenli şekilde sulanmasını sağlar. Sulama sistemini seçerken, yeraltı suyu kaynaklarının durumunu da göz önünde bulundurmalısınız. Suyun verimli kullanılmasını sağlayan sistemler tercih etmek, çevresel açıdan önemli bir adımdır. Sulama sistemi seçimi yaparken, bahçenizin şekline ve bitki düzenlemesine de dikkat etmelisiniz. Bitkilerin ihtiyaçlarına göre düzenlenmiş bir sulama sistemi, bitkilerin sağlığını ve büyümesini destekleyecektir. Unutmayın, sulama sisteminin düzenli bir şekilde kontrol edilmesi ve bakımının yapılması önemlidir. Sistemde oluşabilecek problemleri tespit etmek ve çözmek için periyodik olarak kontrol etmelisiniz. Sulama sistemi avantajlar dezavantajlar. El sulama, Ekonomik, zaman kaybı damla sulama, su tasarrufu, yüksek kurulum maliyeti sisli sulama, su katmanları oluşturur. Düzenli bakım gerektirir. 11. İlk yeşillenme ve bakım ipuçları. Çim ekiminden sonra çim tohumlarının yeşillenmesi birkaç hafta sürebilir. İşte çimlerinizin sağlıklı büyümesi için bazı önemli bakım ipuçları. Sulama, çim tohumlarının yeşillenmesi için düzenli ve yeterli sulama çok önemlidir. İlk başta toprak nemli tutulmalıdır. Ancak aşırı sulama da kök çürümesine neden olabilir. Toprağın üst kısmı kurumadan su vermek en iyisidir. Kesim, çimlerinizin ilk kesimi yeşillenme başladıktan sonra yapılmalıdır. Çimenler yaklaşık 7 ila 10 cm uzunluğa ulaştığında kesilebilir. İlk kez çim biçme makinesi kullanırken, bıçaklarınızın ayarını yüksek tutun ve kesimi fazla kısaltmamaya özen gösterin. Gübreleme, yeşillenme döneminde çimenlerinize düzenli olarak uygun gübreler uygulamak, sağlıklı büyümelerini teşvik eder. Organik gübreler genellikle çim için daha iyidir ve bitkileri daha az yanma riskine karşı korur. Yabancı ot kontrolü, İlk yeşillenme döneminde yabancı otların çimlerinize zarar vermesini önlemek için düzenli olarak yabancı ot kontrolü yapmanız önemlidir. Ot ilaçları kullanırken, etiket talimatlarını dikkatlice okuyun ve kullanım talimatlarına uygun şekilde uygulayın. Tırmıkla havalandırma. Çimlerinizin düzgün ve sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlamak için düzenli olarak tırmıkla havalandırma yapmak iyi bir fikirdir. Tırmıkla havalandırma, toprağın hava, su ve besin maddelerine daha iyi erişmesini sağlar. Hasat sonrası bakım, çimleri kesildikten sonra hasat sonrası bakım önemlidir. Çim artıkları temizlenmeli ve kesimler düzenli olarak yapılmalıdır. Zararlı kontrolü, çimlerinizin zararlılardan korunması için düzenli olarak kontrol etmek ve gerekirse uygun önlemleri almak önemlidir. Böcek ilaçları veya böcek savarları kullanarak zararlıları kontrol edebilirsiniz. Yukarıdaki ipuçlarını takip ederek, çimlerinizin sağlıklı bir şekilde büyümesini ve yeşillenmesini sağlayabilirsiniz. Unutmayın, çim bakımı sabır ve dikkat gerektiren bir süreçtir. Bu nedenle düzenli bakım rutininizi sürdürmek önemlidir. Çim ekimi ne zaman yapılır? Çim ekimi genellikle ilkbahar ve sonbahar aylarında yapılır. Bu aylarda toprağın sıcaklığı ve nem oranı çimenlerin büyümesi için idealdir. Ancak çim ekimi mevsimine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Çim ekimi için nasıl yapılır? Çim ekimi yapmadan önce toprağı hazırlamalısınız. İlk olarak toprağı temizlemeli ve düzgün bir şekilde tesviye etmelisiniz. Daha sonra toprağa çim tohumlarını ekerek hafifçe bastırmalısınız. Çim tohumlarının üzerini ince bir tabaka ile örtmelisiniz ve ardından toprağı düzenli bir şekilde sulayarak nemlendirmelisiniz. Çim ekimi için en uygun hava koşulları nelerdir? Çim ekimi için en uygun hava koşulları ılıman bir iklim, nemli toprak ve güneşli bir hava durumudur. Bu koşullar çimenlerin hızlı bir şekilde büyümesini sağlar. Ayrıca, Hava sıcaklığının 20-25 derece arasında olması da çim ekimi için idealdir. Çim ekimi yapmadan önce toprağı nasıl hazırlamalıyım? Çim ekimi için toprağı hazırlamak önemlidir. İlk olarak, toprağı iyice temizlemeli ve çıkarmanız gereken yabancı otları ve kökleri çıkarmalısınız. Daha sonra toprağı düzgün bir şekilde tesviye etmelisiniz. Bunun için bir tesviye tahtası veya rulo kullanabilirsiniz. Toprağı tesviye ettikten sonra, yüzeyini hafifçe tırmalamalısınız. Böylece tohumlar toprağa daha iyi temas eder. Ardından çim tohumlarını ekip hafifçe bastırmalısınız. Son olarak toprağı düzenli bir şekilde sulamalısınız. Bu işlemleri yaparak çimlerinizin daha sağlıklı ve iyi bir şekilde büyümesini sağlayabilirsiniz.